Herkese merhaba. Bakın size bugün yine güzel bir motifle geldim. Tabii ki bütün motifler zincirler ve trabzanlardan oluşuyor. Ama biz onlara şekil veriyoruz. Bu motifimin ortası çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel battaniye motifi, yastık motifi, çanta motifi, ne yaparsanız yapın. Şimdi bu ortayı böyle başlamıştım. Dedim ki şu renkle de bir patlatalım. Bakın motifimiz işte bu. Hemen başlayalım mı? Hadi hemen başlayalım. Bir de motifteki şu son sıradaki ayrıntı böyle. O da bir güzelleştirdi. İpim biraz kalınca bir ip tuttum ama tığım da kalın. Hadi hemen başlayalım. Siz de bu arada benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olup izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. İnşallah sizlere de faydalı olabilirim. Şimdi hemen bir sihirli halka, sihirli halkanın içinden ipimi geçir-, geçiriyorum. Benim bu renkte böyle bir lif ipim vardı. Onu ben katlayarak yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. iki, üç, dört zincir birinci trabzan yapacağım direk için çektim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İpimi doladım. Geldim. O sihirli halkamın içine geldim. Burayı önce bir, sonra iki, sonra üç yaparak şöyle üçte çekiyorum. Araya iki tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. bir, iki, üç tane çektim. Şimdi burada altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımı doladım. Halkamın içine geldim. bir, iki, üç. Bakın bu bir, bu iki. üç tane, üç kere de çektim. Üçlü trabzan. Hafifçe şu ipimi çekeyim. Halkamı küçülteyim. Bir tanesi bir şımarıklık yapmış. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doladım ve halkama girdim. bir, iki, üç de çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Tekrar tığımı doladım. bir, iki, üç de çektim.
Şurayı ben bir düzelteyim. İşte orayı düzelttim, geldim. Şimdi altı tane zincir çektim. Üçlü trabzanımı yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu ortaya her türlü ipi kullanabilirsiniz. Çok az iplik lazım çünkü burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Hafifçe yine bunu sıkıştırıyorum. Bana şu altı zincir çektiğim yerlerden dört tane lazım. Hemen battım. üç de çektim. Şimdi iki zincir daha çekiyorum. Burayı sıkıştırdım. Şöyle ve bu ilk zincirden trabzanımın üstüne şöyle geldim. Bir zincir de çektim. Kaydırarak orayı kapattım. Bir zincir de çektim ve ipimi kestim. İşte bu kadar. Şimdi şunları, şu ipleri ben iğneyle, biliyorsunuz en güzel iğneyle topluyorum. İğneyle iğneye geçirip bu altlardan gizleyerek bir kapatayım. Bakın şöyle iğneye geçirip böyle kaydırarak geçirdiğinizde çok gerdirmeden, bazen böyle bunlar aksilik yapabilir. Şöyle çok gerdirmeden şöyle geçirip onu da oradan kesince ipliğimizi orada sabitlemiş oluyoruz. Şimdi şunu yapayım ben. İşte bu. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. Bakın burada doldurduğumuz yerler şu köşeler değil. Sanki o başlarken bu köşeler gibi ama bunlar değil. Biz buraya dolduracağız. Buraya dolduracağız. Köşelerimiz, bu köşelerimiz işte buralar. Şimdi önce ben şöyle yapıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Tığımı doladım. Geldim bakın buraya. Buraya iki zincir çektiğim yere. Bu kelebeğimin yarısını yapacağım. İki de çekiyorum. Bir, iki ve üç. Kelebeğimin yarısını yaptım. Şimdi iki zincir çektim.
Tığımı doladım, geçtim karşıya. bir, iki, üç. Bakın buradaki altı tane zincir yaptığım yer böyle boşlukta ve güzel bir görüntü oluşturdu. Bu arada bu köşe üç tane zincir çekiyorum. üç. Aynı yere üç tane ikili trabzan dolduruyorum. Bu şekilde. İkili trabzan doldurdum. Şimdi iki zincir çektim. Çok sıkıştırmadan geçtim karşıya. Burayı atladım. Bakın bu araya geçtim. İki zincir çektiğim yere geçtim. Şimdi orada iki, üç oraya bir köşe kelebeği yapıyorum. üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere üç tane daha trabzan yaptım. İkili trabzan. bir, iki, bir, iki. iki zincir çekiyorum. Geldim. İki zincir çektiğim yere bakın görüntü ne kadar güzel olmaya başladı. Buraya üç trabzan önce, önce üç trabzan, sonra üç zincir, sonra tekrar üç trabzan, sonra iki zincir ve yarım yarısını yaptığım trabzan boşluğuna tekrar üç tane trabzan. Burada ne yapıyordum? Üst sırayı da gri ile gideceğim için bir zincir çekiyorum, bir dol doluyorum. Hemen köşeye batıp hemen köşeye batıp üçünü birden alıyorum. İşte motifimizin ikinci sırasını da böyle bitirdik. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Üçüncü sırada bakın bu köşe boşluklarına iki tane trabzan yapıyorum. Bir, iki. İki trabzan yapıyorum. Şimdi burayı bir, iki, üç zincir çektim. Bu benim ilk uzatma trabzanım oldu. Tığımı doladım. Boşluğa battım. bir, iki. Şimdi buraya üç tane üç trabzanın üzerine de üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu arada bu ipi de altından gezdirdim. Ve buraya şuradaki boşluğa, bakın buradaki boşluğa bir, oraya bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu onla. Şimdi bunu sayarak bu tarafa da altı tane, üç tane bunların üzerine, üç tane bu üç trabzan üzerine, bir, iki, üç, iki de boşluğa, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş, ortadakiyle altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı yine ortadakiyle. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bu boşluğa iki trabzan yapıyorum. bir, iki. Sonra gelen trabzanların üzerine birer tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bir tane de bu ortadakini yapıyorum. Bu ortadaki ikisinin bu tarafın ve bu tarafın ortak <laughs> trabzanı. Tekrar buradaki üç tanenin üzerine yapıyorum. Dışarıda o kadar güzel yağmur var ki. Biraz da rüzgar. Tabii biz sıcak evlerimizdeyiz. Allah dışarıdakilere de böyle sıcak sıcak yuvalar nasip etsin. Aa, dün gördünüz mü? Bizim kapımızın önündeki e, o yavrular oralarda doğdular. Anneleri artık bize güvendiği için bıraktı gitti o üç tane yavruyu. Onlar benim yünlerimin üzerine hatta şey seriyorduk. E, poşet seriyoruz, orada yatıyorlardı. Kardeşim onlara çok güzel bir ev yaptı. Büyük bir mukavva kutunun içini straforla kapladı. Sonra onun dışını böyle hani o boncuk boncuk patlatılan naylonlar var ya, onlarla bir kapladı. Sonra dışını tekrar bir poşetle kapladı. İçine de bir tane örtü serdik. Baktık yünlerin üzerinde yatmıyorlar artık. O şeyin içinde, kutunun içinde yatıyorlar. Kendilerinin olduğuna inandılar ve bize de güvendiler.
Onları soğuktan kurtardı kardeşim. Buraya üç tane trabzan. Her trabzanın üstüne, üçlü trabzanın üzerine üç tane trabzan. bir, iki. Bakın ne kadar güzel oluyor. Şu köşeye bir, iki, üç. Konuşurken herhalde kaçırmadım. Doğru yaptım bence. bir, iki ve üç. Eğer böyle anlatımımdan çok ıı, ıı, rahatsızsanız söyleyin. Ben birkaç gün yine Çatalzeytin'e gideceğim. O arada herhalde köyden videolar çekerim. Örgü videosu çekemem. Bunu da sevgili editör, editörüm Duyguş'uma göndereceğim. Bakayım bunu ne zaman yayınlarsa. Bugün pazar, ben evdeyim. En sona da bir, iki tane koydum. Ve burada iki, üç zincir çekerek köşeye geldim. Çünkü bunun üzerine artık gri ile yapmayacağım. Şöyle kaydırarak kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bakın bu haliyle bile çok tatlı oldu. Şimdi gelelim son sıramıza. Şimdi artık son kahverengi sıramdayım. Bakın bir zincirimi çektim, tığımı doladım. Şu köşelerden birinden başlayalım. Bu köşeye, boşluğa bir, bakın boşluğa, bu boşluğa bir, iki trabzan yaptım. İki de çektim. Tığımı doladım. Şu birinciyi atladım. Bakın bunu atladım. Şuraya bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. O yüzden burası böyle diş diş göründü. Tekrar tığımı doladım. Bir tane atladım. Bir boş, boşluk atladım. Yanındakine bir ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Hemen dibine ikili bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Bakın bir tane atladım. Hemen yanına bir, iki doladım, atladım. Hemen yanına bir, iki.
Tekrar doladım. Yanına, yanındaki boşluğa bir, iki. Şimdi köşe boşluğumuza bir, iki. Bakalım kaç tane ikili grubumuz olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Evet, yedi tane olmuş. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa, burası köşe çünkü, aynı boşluğa iki tane daha dolduruyorum. Sonra burayı atladım. Bunu atladım biri. Bu yanındakine hemen arkasından gelene bir, iki. Aynı yuvaya. Aynı yuvaya iki tane batıyorum. İpimi doladım. Atladım. Arkasından gelene bir, iki. Her kenarda, her kenarda bunu sayarak, bunu değil, bunu sayarak bir, iki, üç, yedi tane olacak burası. Burada yedi tane oldu ya hani. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oldu. Yine böyle yedi tane olacak. Ben sıramın sonuna şu motifin şurasına kadar geleyim. Bakın burada bir tane atlıyorum. Arkasından gelen de ipimi de böyle gezdiriyorum altında. Arkasından gelen yuvaya iki tane. Böylece şu motifimin üzerinde şuradaki şu güzellik oluyor, böyle diş diş olan güzellik oluyor. Bunu ister battaniye yapalım, ister çanta yapalım, isterseniz hırkaların süslemesinde kullanalım. Ee, ben Etsy'de de satış yaptığım için bu motifler bana çok böyle değişik fikirler veriyor. Ee, bunu bir balaklava yaparken bile kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir beresi, bir eldiveni olabilir bu motifin. Köşeye geldim. Artık daha çok burayı ilerletmeyeyim. Yani ben burayı yapayım da geleyim. Bakın geldim sıranın sonuna. Bu motif de çok tatlı oldu. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Ve şu köşeye batıp kaydırma yöntemiyle kaydırıp şöyle de ipliğimi keserek kapatıyorum. Ben bunları da altından çektiririm. Evet, bir motif birleştirme videosu da yapalım bence. Altından çektirip işte motifimiz bitti. Ortadaki renkleri patlatınca çok güzel oldu.
Bugünkü videomuz da burada bitsin. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel her şey bizlerin olsun. Onun kesesinde çok şey var. Bize çok şey verir. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İzleyip yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.